Av başladı. Elveda.
Second floor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
You have
Tek tabanca.
Lol. <laughs> Gitsin ya ulti, sikerim anasını ya.
Bu yarının son turu.
Good job, aptal.
Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Sensin aptal.
Oğlum kız oynuyor lan, altı iki gidiyor. Sia, you have esports team?
Uh, yeah, kinda.
Where are you from?
I'm from France.
Nice.
I go
France top one.
What?
France top one?
What?
Are you France top one player?
I don't know. I wish, I wish. Are you Turkish top one player?
Olabilirim. Yeah, I am world ones, not not Tur Turkey one. World ones player, world ones.
Uh, I see, I see.
Eh, Ukka clear.
No one.
No, not clear, not clear. Fuck. One Ukka.
I'm sure.
Short, nice.
Olamazsın ya.
Lamp.
T P lamps, T P lamps.
Lamp.
Bakın şimdi.
Oy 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 oy.
B B L check one.
Oh my god. Go plant.
Spike B'de düştü.
Just plant. Oh my god, guys. What is this wall tanks?
Here. Oğlum ne yaptık lan? Bu anı bu anı ölümsüzleştirelim abi. sıfır on dört. Baş saçsaydı zengin olmuştum. <laughs>
Abi şunu Twitter'da paylaşabilir miyim kendi Twitter'ımda?
Hayır lan. Hayır. <laughs>
Görüyor musun? Bu full değil ama.
Kötü. Güzel mi sence?
He, böyle full şimdi. He, bak bak bak.
Kötü kanka, kötü.
Bence de Vandal güzel değil ya. Ama mermilere baksana nasıl gidiyor. Silahın ucuna bak.
Kötü kanka, kötü.
Mermi değiştirme görüyor musun? Bak şimdi Y'ye basınca bak kanka. Bak Y'ye basıyor. Böyle gidiyor kanka.
Ya tamam da yani güzel bak. Bu, güzel, efekt güzel ama kanka yani bunun içinde van, bu Vandal'ı oynamazsın yani.
Bu güzel ama. Değil mi?
Ben olsam oynamazdım.
Aa renkleri de varmış. Aa aslan şuna bak oğlum.
Oo bak kırmızı güzelmiş ha.
Oo fenalık.
Da kanka benim tarzım Vandal değil ya.
Frenzy nasıl?
Kanka Deli Pop varken oynanmaz.
değil he.
Güzel, Frenzy güzel ama Deli Pop varken ben oynamam.
Deli Pop- Aa bak bak nasıl çeviriyor.
Aa döndürmesine bak.
Böyle tutuyor kanka.
Operator'a bak.
Al dur bakayım. A P. Bak bu A P'yi alabilirim ha.
A P oynanır ya. Ama bak ateş ettikten sonra çıkan dalga çok büyük ya.
Evet gözü şey gözünü etkileyebilir kanka.
Aynen Renklerine bakalım bunu ya. Ha, Switch'e bak.
Yok çıkan efekt kötü kanka. Efektten kaybetti şu an.
Bak Bu renk güzel.
Lan efektten kaybediyor ki.
Evet evet o ateş edince biraz sıkıntılı oluyor. Bıçağa bak şimdi. Ay ölü ölüş efektine bak. Fena değil.
Ha kanka efektler güzel de skin kötü gibi ya.
He, bıçak Bu.
Yani bıçak da kanka nasıl biliyor musun böyle? Yani güzel gibi de kötü gibi de böyle. Ortası yani.
Bıçak Y'ye basınca güzel ya. Ama oynanır yani bence bıçak.
Şeye benzemiş kanka bu elini tıkardın ya, neydi onun ismi ya?
Ne? <laughs> Bugün gruba attılar tamam mı bak bunu. Ee, Facebook grubuna attılar. Botunun yazdığı şeyi söylüyorum tamam mı? Oğlum üstüne Galatasaray forması olmasa ben sanacağım yazdı. Kendisi bunu yazdı bak. Üstüne Galatasaray forması olmasa ben sanacağım yazdı. Botu Beşiktaşlı. <laughs> Abi düşünsene bu gerçekten botu. Bunu gerçekten bot olduğunu düşünsenize. <laughs>
One heaven, one heaven, one B heaven.
Dostlarımı yok
Going back, going back.
Going mid, going mid.
Ananı sikeyim. Bana git dediler o kadar. One double door. Hiç gitmeme gerek yokmuş oysa ki. Neden ben bu insanları dinledim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Tabanca.
Mini!
Bayanın gururuyum ben be. Bravo. İşte bu. Sesini asla.
Don't free side guys.
I cannot at the moment. Nice.
What is this gun, man? I guess it's
I don't know, it's broken for this map, man.
Why don't... No, he's not tilt. You are tilting.
Çekilin yolumdan.
Abi geliyor.
Gel vuracağız.
Abi orada değilim.
Fark ederse.
Spike A'da.
Terk eder.
Fark ederse.
Fark eder.
Ulti attı sola kanka. Aha. Ultim var. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Aslan ne diyorsun ya sen?
Ne diyorsun sen ya?
On your left.
Bunlar bu kadar kolay aslında oğlum. O diğer vuruyorsun giriyorsun, bu kadar basit ya. Neyi zorlanıyorsunuz ya? Sinirlendirmesinler beni. Vallahi bak sinirlenirsem.
Bunlar, bunlar bu kadar kolay değilse dört vurursan her round kazanırız zaten.
<laughs>